Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Kılavuzlu'da iki yüz altmış beş bin metrekare alan üzerine kurulacak olan Millet Bahçesi ihalesinin yapıldığını belirterek kahraman şehrimize hayırlı olsun dedi. Başkan Güngör, şehrin batı girişinde tarihi Ceylan Köprüsü'nün kuzeyinde iki yüz altmış beş bin metrekare alan üzerinde yapılacak olan Kılavuzlu Millet Bahçesi ihalesinin TOKİ tarafından yedi Temmuz iki bin yirmi tarihinde gerçekleştirildiğini söyledi. Kılavuzlu Millet Bahçesi'nin Kahramanmaraş'ın yanı sıra bölge insanına da hitap edeceğini kaydeden Başkan Güngör, Kılavuzlu ve Hasancıklı mahallelerimize yapacağımız Kılavuzlu Millet Bahçesi sosyal donatılarıyla birlikte iki yüz altmış beş bin metrekare alanda kurulacak. İçerisinde göl, restoran, spor alanları, Osmanlı bahçesi, amfi, çiçek bahçeleri, köprüler, cami ve kafeler gibi alanlar yer alacak. Şehrimize kazandırılacak olan bu yatırımdan dolayı başta Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum ve diğer ilgililerimize teşekkür ediyorum. Şehrimize şimdiden hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum dedi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi yol yapım ve onarım çalışmalarına şehrin farklı noktalarında devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri, Kamu Külliyesi Doğukent Mahallesi tarafından ulaşımı sağlayacak yeni açılan bulvarın asfalt çalışmasını yaptı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, inşaatı tamamlanan Dulkadiroğlu Kamu Külliyesi Yeni Hizmet Binası'na giderek Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyaretin ardından Başkan Güngör ve Başkan Okay, külliyeye ulaşımı sağlayacak olan yol çalışmalarını yerinde inceledi. Kahramanmaraş'ta ileri biyolojik arıtma tesisine yedi yüz elli dört bin euroluk yatırımla kurulan güneş enerjisi santralinden yıllık yaklaşık bir buçuk milyon liralık elektrik enerjisi üretileceği belirtildi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Avrupa Birliği'nin desteğiyle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nce on dokuz milyon euroya yapılan ve Türkiye'nin en modern atık su arıtma tesislerinden biri Kahramanmaraş İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisine kurulması planlanan güneş enerjisi santrali için geçen yıl çalışma başlatıldı. Bu kapsamda Enerji Bakanlığı'nca ihalesi iki bin on dokuz yılı Mart ayında yapılan yedi yüz elli dört bin yüz doksan dört euroluk proje ile tesisin içine bir megawattlık güneş enerjisi santrali kuruldu. Proje bedelinin yüzde seksen beşi Avrupa Birliği hibesi, yüzde on beşi de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin öz kaynaklarından karşılanırken santralde her biri iki yüz yetmiş beş voltluk dört bin kırk panel kullanıldı. Güneşten günlük on iki saat faydalanarak elektrik enerjisi üretecek olan santral, geçen ay elektrik üretmeye başladı. yirmi dönümlük bir alan üzerine yapılan santralin yılda yaklaşık bir buçuk milyon liralık bir nokta sekiz gigawatt bölü saat elektrik enerjisi üreteceği belirtildi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Canlı Hayvan Borsası, Kurban Bayramı'na hazır hale getirildi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Canlı Hayvan Borsası, pandemi sürecinden dolayı kapattığı kapılarını tekrar açarak büyükbaş ve küçükbaş hayvan satışına başladı. Kontrollü sosyal hayat kapsamında hizmet vermeye başlayan Canlı Hayvan Borsası'nda içeri giriş ve çıkışlarda tedbirler artırıldı. İçeri girişlerde vatandaşların ateşleri ölçülüyor, araç giriş ve çıkışlarındaysa tam otomatik dezenfekte yapılıyor. Kahramanmaraş'a ilk defa yurt dışından uçak geldi. İngiltere'den yüz altmış yolcusuyla kalkan T I iki yüz otuz iki sefer sayılı uçak Kahramanmaraş Havalimanı'na indi. Yolcular şehrin tarihinde yurt dışından direkt havalimanına inen ilk uçak olması nedeniyle Maraş dondurması ve çiçekle karşılandı. Kahramanmaraşlı turizmci iş insanı Selahattin Pınarbaşı'nın organizesiyle gerçekleşen uçuşta Londra'dan yüz altmış yolcusuyla havalanan T I iki yüz otuz iki sefer sayılı uçak saat on dokuzda Kahramanmaraş Havalimanı'na indi. Yolcuları havalimanında T B M M İçişleri Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Celalettin Güvenç, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Arif Şen, Kültür ve Turizm İl Müdürü Seydihan Küçükdağlı ile yakınları karşıladı. Pasaport işlemlerinin ardından yurt dışı gelen yolcu kapısından çıkış yapan yolcuları Büyükşehir Belediyesi, on iki Şubat Belediyesi ve Pazarcık Belediyesi temsilcileri çiçeklerle karşılayarak Maraş dondurması ikram etti.